Amin. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Ve salatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecmaîn. Ya Rabbel alemin, üniversitemizin içerisinde bu güzel caminin açılışını yapıyoruz. Hayırlara vesile ile Allah'ım. Ya Rabbel alemin, bu camimizin projesinden tamamlanmasına kadar işçisinden mimarına, emeği geçen tüm kullarından razı ol Allah'ım. Sübhane rabbike rabbil izzeti amma yasifun ve selamun alel murselin velhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha.
Alın bakalım makas. Buraya da makas. Hanımefendi buyurun efendim. Buyurun efendim. Evet. Hazır mıyız? Hiç ses gelmiyor. Evet. Hacı Ahmet Erdoğan Camimizin gerek üniversitemize gerek tüm aileye hayırlı olmasını ve tüm gençliğimizin geleceğine inşallah bir aydınlık, bir ufuk tesis etmesini Rabbimden niyaz ediyorum ve üç ayların inşallah feyiz, bereket dolu olmasını diliyorum ve kordeleyi de bu dua temenniyle kesiyoruz. Bismillahirrahmanirrahim. Makaslar bugünün hatırasına sizlerde kalıyor.
Değerli konuklar, Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan, Hacı Ahmet Erdoğan Camii açılışını kurdele kesmek suretiyle gerçekleştirmiş, üniversitemizin ve şehrimizin hizmetine sunmuştur. Camimiz hayırlı uğurlu olsun.
Az önce salona girerken hemen sağ tarafta Mehmet Celalettin Ökten hocamızın bir açıklamasını, bir nasihatini okudum. Asrın ihtiyaçlarını müdrik, doğuyu ve batıyı iyi bilen münevver, dindar görüneceğim diye mutaassıp olmayan, tavizsiz fakat müsamahakar bir gençlik. Şimdi bizler buna gerçekten muhtacız. Buna ihtiyacımız çok büyük. Ve karşımda şu anda Recep Tayyip Erdoğan Üniversitemizin kıymetli yöneticilerini ve hocalarını, değerli misafirleri, sevgili hemşehrilerimi bu anlayış ve bu idrak içerisinde görüyor, alkışlıyorum. Yaklaşık 6 aylık bir aranın ardından bugün bir kez daha ana baba ocağım, ata yurdum Rize'de olmaktan ve bu vesileyle sizlerle bir araya gelmekten büyük bir memnuniyet duyuyorum. Kısa bir süre önce bir televizyon programında birileri adeta üniversitelerimizin sayılarıyla, hani 76'dan 207'ye çıkardık ya, bunlarla dalga geçerken bir taraftan da şunu söylüyordu. Bugün profesörü olmayan üniversiteler var. Bunlarla mı övünüyorlar diyordu. Ama az önce Recep Tayyip Erdoğan Üniversitesi'ndeki profesör sayısını rektörümüzden duyunca bu kulakları olup da duymayanlar inşallah duymuşlardır diye temenni ediyorum. İşte yüzün üzerinde sadece profesörü olan, bir o kadar daha fazla doçenti olan vesaire. Dün gece geldik. Mutluyuz. Hafta sonunu zor çektim. Dedim ki ne zaman perşembe olacak da Rize'ye gideceğiz. Cuma, cumartesi, pazar, pazartesi, ondan sonra da Trabzon'a geçip daha sonra Ankara'ya inşallah döneceğiz dedik. Ve Ankara'da da Yunus Emre haftası vesilesiyle inşallah kongre merkezimizde muhteşem bir geceye yetişeceğiz.
İnşallah salı sabahına kadar buradayız. Cuma namazını, açılışını da gerçekleştirdiğimiz Ahmet Erdoğan Camii'nde kıldık. Evet, yaptıranlardan Allah razı olsun diyorum. Fatih Erdoğan kardeşime, Asuman Erdoğan kardeşime teşekkür ediyorum. Rabbim ecirlerini ziyade etsin. Yarın tabii çok daha farklı denizin üzerinde inşa ettiğimiz Rize Artvin Havalimanımızın inşaatını şöyle bir yerinde görelim istiyorum. Ve bitince havalimanımız, buradan havalimanı 25 dakika olacak. Rize merkez 20 dakika olacak. Tabii bu şimdi Recep Tayyip Erdoğan Üniversitesi'nin havalimanından buraya ulaşımının nereden nereye geldiğini göstermesi bakımından çok önemli. Aynı zamanda tabii Artvin'e olan mesafenin de artık can kurtaran tünelini de düşündüğümüz zaman ne kadar kısaldığını düşünelim. Çünkü biz yolları Irak değil, yolları kısalttık. Çünkü yol medeniyettir dedik. Bu adımları attık. Atmaya da devam ediyoruz. İnşallah fırsat bulabilirsek, hava şartları da uygun düşerse Ayder Yaylası'ndaki çalışmaları da yerinde görmek istiyorum. Yeter mi? Yetmez. Biliyorsunuz Ovit Tüneli'ni açtık. Ovit Tüneli'ndeki son durumu da yerinde bir görelim istiyorum. Onunla da malum buradan Erzurum'a dağları deldik. Hamdolsun ve dağları delerek düzelttik. İnşallah yakında gövde betonu bitecek olan Yusufeli Barajı inşaatını da şu anda yakından arkadaşlarım takip ediyorlar. Bununla birlikte Yusufeli Barajı'yla da enerjide, sulamada gerçekten devasa bir adımı atmış oluyoruz. Pazartesi günü Rize'de il kongremiz var. Onu yapacağız. Salı günü inşallah Trabzon'da Trabzon il kongremiz var. Oraya iştirak edeceğiz. Daha sonra Ankara. Yoğun bir çalışma. Rize'ye kadar gelmişken adımızı taşıyan üniversitemizi ziyaret etmemek ve buradaki gelişmelerin heyecanını sizlerle paylaşmamak mümkün olmazdı. Bugün hizmete alacağımız Mühendislik ve Mimarlık Fakültemiz ile Çayeli Eğitim Fakültemizin ek binalarının üniversitelerimize, şehrimize ve tüm gençlerimize hayırlı olmasını Allah'tan diliyorum.
Bu eserlerin üniversitelerimize kazandırılmasında emeği geçen herkese teşekkür ediyorum. Rize'mizde yaklaşık 70 yıllık geçmişi olan özellikle yüksek öğrenim noktasındaki yapılaşma altyapımızı 2006 yılında üniversitemizle ne yapmıştık? Taçlandırmıştık. Büyük bir kadirşinaslık örneğiyle sonradan ismimizin verildiği üniversitemize her türlü desteği sağladık, sağlıyoruz.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.